Evet, orada adamlar var.
Solun var, bura var.
İçeri var buranın da. Biri gelsin benim yanıma.
Enemies ahead.
Biri benim yanıma gelsin. Bak üstümüz gelecek buraya.
Arabalı biri gidebilir mi beyler?
Enemies ahead.
Solda bak, solda sıkıyor.
Watch out.
Evet evet, sıktım baya. Geliyorum abi yanına.
Ne geçiyorsun abinin?
Gel yanıma oyna. Sağ köşeye oyna. Sağdan oyna.
Enemies ahead.
556 versene Natix. Natix 556 çok hızlı.
Hiç yok abi, 2'ye 0.
Nasıl?
Vallahi.
Bomba geldi sola. Tamam tamam, buradan işte. İki kişi burada.
Sağın canı bir.
Birini atladım solunuzdan.
Bir dakika.
Kal kal kal. Buradan 3 kişi geliyor buradan.
Solunuzda
Enemies ahead.
Buradan 3 kişi. Bizi koruyun.
Enemies ahead.
Helal. Natix geri çekil Natix.
Bir kaldı üstünüzde.
Üstüme atlayacak Natix.
Arka bitti. Arka bitti.
Enemies ahead.
Atlayacak son. Ellerinize sağlık.
Atlayamaz.
Aldım
Tamam, temiz
Bitti.
aldım.
temiz temiz.
Bak vallahi var ya, orada 3-4 kişi var.
Aldım abi onu da.
Sırf vallahi ölüm pahası onları tuttum.